Merhabalar. Yalova Yüksel Tersanesi'ndeyiz. Viking gemisini çekiyoruz. yüz sekiz metreye on beş metre bir gemi. Ağırlığı da iki bin ton civarıdır büyük ihtimalle. İlk balonumuzu koyduk. Yavaş yavaş devam edeceğiz. Şimdi e, iki tane denizden balon tutturduk. Üçüncüyü de en baştan karadan verdik. Artık havaya karşı geminin kafası rahatız. Zor işi hallettik diyelim yani. Bundan sonra mesafesi geldikçe balonlarımızı denizden çekeceğiz. Hem denizden hem kara tarafından. Bugün akşama kadar rahat rahat bitiririz inşallah. Ee, vasata kadar geldik yani. Bir dahaki balon hemen hemen vasatın oralarda olacak. Yarısı kadar. <clears throat> Ondan sonra da zaten bir büyük ihtimalle dört balon koysak yetebilir. Yine hızlı gittik, sıkıntı çıkmadı. Birkaç gemi yamuk oturuldu. O yüzden biraz uğraşıyoruz. Bu tarafa çok yakın. Balonlarımızı çevirdik. Diğer tarafa almaya için. Bakalım yavaş yavaş açıyor kendini.
Evet. Son balonlara geldik. Ee, ben bundan sonra iki balon daha soksak tamam gibi ama burada balonlar yürüyor derin olduğu için. Birbirine yapışıyor. Şimdi bunun arkasından bir balon daha sokacağız. Onu da şişirdikten sonra bu ortadakini alacağız. Mecbur böyle yapıyoruz. Bize biraz zaman kaybettiriyor ama. Vanayı kapatabilirsin Azat abi. Sökebilirsin. Bu şekilde uğraşıyoruz.
Bağlıyorum Eko. Derine giremez çocuk.
Bayağı çektik işimiz ama bayağı bitti yani. Bir aksilik çıkmazsa çok bir işimiz kalmadı. Denizden balon verme işlemimiz bitti. Kıçını kurtardık filan. Ee, komple kalktı. Şimdi ileri alıyoruz. Öne balonlar seriliyor bir yandan. Hiç durmadan devam ediyoruz. Gemi ağır değilmiş. Light ship'i bin iki yüzmüş. Ya beklediğimizden bayağı hafif. Biz iki bin civarı düşünüyorduk. Daha da hafifmiş. Evet. Tekrardan merhabalar. Gemiyi çektik cumartesi günü. Ee, bugün günlerden pazartesi. Kaldırdık. Hafif olduğu için yükseğe kaldırabildik. Takaryasını yaptılar, balonları topladılar.
Çok zorlamadı bizi. Bir günde rahat rahat almış olduk. Zaten düşündüğümüzden de hafifmiş. Bu şekilde kazasız belasız bitirmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.